Dünyaya gideceğiz. Avrupa'da önce bir Amerika'ya bakalım, ondan sonra Avrupa'ya bakalım. Amerika, birazdan da zaten gideceğiz. Neler yaşandığını öğreneceğiz canlı yayında. Salgında zirveyi gördük dedi Amerika Birleşik Devletleri. Sıkı durunuz. 24 saatte 4931 ölüm gerçekleşti. 24 saatte 4931 kişi hayatını kaybetti. Peki Almanya'da ne oluyor? Avrupa'nın en önemli ülkesi Almanya'da ne yaşanıyor? Almanya o sıkılaştırdığı tedbirleri kademeli olarak ama biraz da esnetiyor.
Dünyada koronavirüse yakalanan hasta sayısı 2 milyon 100 bine, can kaybı 140 bine yaklaştı. Amerika Birleşik Devletleri'nde salgın zirve noktasına ulaştı. Japonya ülke genelinde olağanüstü hal ilan etti. Almanya koronavirüs tedbirlerini kademeli olarak gevşetme kararı aldı. Salgınla başa çıkmaya çalışan Amerika Birleşik Devletleri'nde son 24 saat içinde 4931 kişi hayatını kaybetti. Artık muhtemel koronavirüs vaka ve ölümlerinin de listeye dahil edilmesi can kaybındaki ani yükselişin nedeni olarak gösterildi. Ülkede can kaybı 30 bini aştı. Başkan Donald Trump salgında zirve noktasının geçildiğini savundu. Trump ihtiyaç sahiplerine göndereceği 1000 dolarlık çeklere kendi isminin yazılmasını istedi. Avrupa'da İngiltere salgının yeni merkez üssü oldu. Bir günde 861 kişi öldü. Can kaybı 14 bine dayandı. Vaka sayısı 100 bini geçti. Fransa'da salgının başından bu yana bakım evinde kalan 6524 yaşlı hayatını kaybetti. Ülkede can kaybı 17 bini aştı. Atlantik Okyanusu'nda görevli uçak gemisinde 668 personelde koronavirüs tespit edildi. 20 kişi hastaneye kaldırıldı. Almanya'da bir gün içinde en fazla can kaybı yaşandı. 315 kişi yaşamını yitirdi. Ölenlerin toplam sayısı 3600'e yaklaştı. Vatandaşlardan sabırlı olmalarını isteyen Başbakan Merkel, sosyal mesafe kurallarının 3 Mayıs'a kadar süreceğini söyledi. Önlemlerin kademeli olarak azaltılacağını müjdeledi.
Sein, es muss ein Pausenkonzept da sein, es wird also ein hoher logistischer Aufwand zu betreiben sein.
20 Nisan'da mağazalar, 4 Mayıs'ta da okullar ve berberler kademeli olarak açılacak.
Und deshalb
Rusya'da kötüye gidişat hızlandı. Bir gün içinde 3448 yeni vaka tespit edildi. Ülke genelinde görülen vakaların %60'ının sokağa çıkma yasağının uygulandığı Moskova'da olduğu belirlendi. Can kaybı 232'ye yükseldi. Rusya'nın gerekirse Amerika Birleşik Devletleri'nin solunum cihazı yardımını kabul edebileceği açıklandı. 178 kişinin hayatını kaybettiği Japonya'da koronavirüse yakalanan hasta sayısı artışa geçti. Başbakan 7 bölge için ilan ettiği olağanüstü hali ülke çapına yaydı. Olağanüstü hal 6 Mayıs'a kadar sürecek.